Deniz Hoca kanalına hoş geldiniz gençler. Selamlar sevgiler. 62 günde AYT Edebiyat kampına tam gaz devam ediyoruz. Ve geldik 57. güne. Aman Allah'ım, artık böyle yavaş yavaş sonlara geldik. Hüzünlenmeye başladım. Bugün 57'deyiz. Yani Sinop'tayız. Tüm Sinop'a, Sinoplulara selam ve sevgiler olsun diyorum. Ve gençler yoklama alıyorum. Yoklamamız nasıl? Tabii ki sizler biliyorsunuz. Diyorum ki 2024'te hedefi 24'te 24 net olanlar lütfen yorum kısmında kendini göstersin. Hocam ben inatçıyım. Hocam ben kararlıyım. Sizinle yürüyeceğim ve bu 62 günlük yürüyüşün sonunda 24 neti zihnime yazdım diyorsan yorum kısmında göreyim. Ben yiğitlerimi tanımak istiyorum. Ben canlarımı yakından görmek, onları keşfetmek istiyorum. Lütfen yorum kısmında bunu benden mahrum bırakma diyorum. Ve gençler, bundan önceki videoda biliyorsunuz modernist ve postmodernist romanlara giriş yapmıştık. Orada birçok sanatçı ele aldık ama çok fazla sanatçımız olduğu için bunu iki videoda sizlere aktarmak istedim. Şimdi modernist ve postmodernist romanlar iki videosuyla devam ediyoruz. Yine her zamanki gibi elimde kitap. Kitabın linkini videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Şöyle ekranımız değişsin ve kimde kalmıştık? Ferit Edgü'de kalmıştık gençler. Hemen Ferit Edgü'ye bakalım. Roman, öykü ve şiirleriyle tanınan bir isimdir gençler Ferit Edgü. Özellikle Ferit Edgü'yü nerede tanıyoruz? Küçürek Hikaye'de tanıyoruz. Gençler, Küçürek Hikaye denildiği zaman akla gelen ilk isimlerden bir tanesi Ferit Edgü'dür. Bunu bir kere zihnine yaz. Yazın hayatına şiirle başlamış ve şiirlerinde Mavicilerin şiir anlayışına bağlı kalmıştır. Aynı zamanda Ferit Edgü'yü biz biliyorsunuz ki Maviciler arasında da saymıştık. Oradan da hatırlıyor olmanız gerekiyordu. Daha çok öyküleri ve denemeleriyle başarılı olmuştur gençler. Yani şiir yazsa da biz onu daha çok öyküleri ve denemeleriyle tanıyoruz. Ve modernizmi esas alan bir sanatçı olarak karşımıza çıkıyor Ferit Edgü. Varoluşçuluk akımdan da etkilenmiş ve eserlerinde çevresiyle uyum sağlayamayan bireylerin sorunlarına ağırlık vermiştir. Dikkat ettiniz mi? Yani bundan önceki videoda da saydığım her isimde özellikle olarak karşımıza ne çıktı? Eserlerinde yalnız kalan, bunalımlara giren, çevresiyle uyum sağlayamayan bireyler vardır. Bu gençler çünkü modernizm ve postmodernizmin bir özelliğidir. Dolayısıyla asla bunu unutmayın. Şimdi gençler, Ferit Edgü'nün Kimse O ve Hakkari'de Bir Mevsim adlı romanı var ki bu romanı daha sonra filme de uyarlanmıştır. O yüzden yanına yıldız bıraktık. Öyküleri var gençler. Birçok öyküsü var. Burada söz konusu zaten görüyorsunuz. Ama tekrar söylüyorum, onun daha çok küçürek hikayeleri ön plandadır. Ah Minel Aşk ve Dağ şiirleri olmak üzere iki farklı şiir kitabı vardır gençler. Ah Minel Aşk'ın önemli olduğunu söyleyebilirim. Bir de deneme yazıları da söz konusu Ferit Edgü'nün. Ama Ferit Edgü'yü sen nasıl bileceksin? Modernist bir sanatçı olarak bileceksin. Eserlerinde yalnız kalan, bunalımlara giren bireyleri işlemiştir. Daha çok küçürek hikayeleriyle tanınır ve Hakkari'de Bir Mevsim adlı romanı da filme uyarlanmıştır. Bunu asla unutmayacaksın. Şimdi geliyoruz Nezihe Meriç'e gençler. Yine önemli isimlerden bir tanesidir. Türk Edebiyatı'nın önemli kadın hikayecilerinden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. O daha çok Titwine etkisiyle hikayelerini yazıyor gençler. Yani daha çok biz onun hikayelerinde durum ve izlenimleri görüyoruz. Bu ne demektir? Bu Çehov tarzı hikaye demektir, değil mi? Çehov tarzında hikayeler yazmıştır. Genç kadınların iç yalnızlığını şiirsel bir dille hikayelerine yansıtmıştır. Özellikle gençler Korsan Çıkmazı adlı bir eseri var. Bu eserinde, yani Korsan Çıkmazı adlı eserinde denize bakan bir sokakta oturan Berni ve Meli adlı arkadaşların iç dünyasını kurmaca bir şekilde anlatır. Bunu unutmayacaksın. Korsan Çıkmazı çok önemli gençler. En meşhur eseri Korsan Çıkmazı'dır. Bu romanında da Berni ve Meli'nin iç dünyasını aktarır. Tabii onların oturduğu sokak denize çıkar. Şöyle denize bakar. Onlar da buna bakarak çeşitli hayaller kurarlar. Onların iç dünyasını diyaloglarla karşımıza çıkarır Nezihe Meriç gençler. Siyasi sorunlar, aşk, özgürlük, yaşama sevinci ve yoksulluk gibi temaları da eserlerinde bolca işliyor. Korsan Çıkmazı ve Boşlukta Mavi adlı eserlerin önemli olduğunu söylemiştim. Boz Bulanık yine tanınan bir öykü kitabıdır. Duman Altı, Menekşeli Bilinç gençler onun tanınan eserleri arasında, aynı zamanda oyunları da vardır. Çocuk kitabı da yazmıştır Nezihe Meriç ama daha çok sen neyi unutmayacaksın? Korsan Çıkmazı'nı asla unutmayacaksın. Ve şimdi gelelim Pınar Kür'e. Edebiyata şiirle başlamış ve sonrasında roman ve hikaye yönelen bir isimdir Pınar Kür. Eserlerinde aşk, kadın, cinsellik, cinayet, ölüm gibi temaları işlemiştir. Kadın bir yazar yine kadınları ön plana çıkaracaktır bu eserinde. Hikayelerinde psikolojik tahliller yapıyor. Bilinç akışı ve iç konuşma gibi teknikleri deniyor. Bu tekniklerin fazlasıyla karşımıza çıktığını görüyoruz ve romanlarında kadın sorunlarına değiniyor Pınar Kür. Az önce söylemiştim. Kadın yazarlarımız zaten daha çok kadınları ve kadın sorunlarını eserlerine yansıtmıştır. Onun meşhur eserlerinden bir tanesi Asılacak Kadındır gençler. Hasta ruhlu bir adamla evlendirilen ve cinsel istismara uğrayan kadının ölüm cezasına çarptırılmasını anlatır. Eser geriye dönüş tekniğiyle ilerler ve roman sinemaya da uyarlanmıştır. Neden ölüm cezasına çarptırılır? Çünkü şöyle hatırlıyorum ben, kocasını öldürmek zorunda kalır ve bundan dolayı da yargılanır gençler. İşte onun bu acıklı hikayesi, zorlu hikayesi bu romanda karşımıza çıkar. Aynı zamanda bu kitap sinemaya da uyarlanmıştır. Bunun dışında Yarın Yarın adlı roman da meşhurdur gençler. Bu romanda da varlıklı yani zengin bir ailenin kızı olan Şeyda ile sol çevreyle yoğun ilişkisi bulunan solcu olan Selim'in yaşamları anlatılır. Onların kesişmeleri bu romanda karşımıza çıkar. Gençler, Pınar Kür'ün önemli yönlerini aktardık. Yarın Yarın önemli olduğunu söylemiştim. Asılacak Kadın da yine gençler mutlaka bilmeniz gereken bir eser. Ve şimdi geliyoruz Firuzan'a. Gerçek ismi gençler Firuza Çerçi'dir. Bunu unutma ama o Firuzan ismini kullanmıştır. Edebiyata hikayeyle başlamış ve Parasız Yatılı adlı ilk hikaye eseriyle adını duyurmuştur.
Bu hikaye önemli çünkü gençler ders kitaplarında mesela bu sene 12. sınıfın edebiyat ders kitabında Parasız Yatılı hikayesi söz konusuydu, vardı, karşımıza çıkmıştı. Dolayısıyla ben de hep ne diyorum? MEB'in ders kitaplarında yer alan hikaye sanatçıları, romanları her zaman önemseyin. Dolayısıyla Parasız Yatılı da böyle karşımıza çıkan bir eser olduğu için burada gençler bunun üzerine ayrıca duracağız. Bu gençler onun ilk hikaye eseridir. Bu eseriyle ismini duyurmuştur Firuzan. Bu hikayede bak Parasız Yatılı. Aynı zamanda nereden hatırlıyoruz bunu? Ece Ayhan'dan da hatırlıyoruz. Çünkü Ece Ayhan, Sezai Karakoç ve Cemal Süreya. Bunlar Ankara'da Mülkiye'de arkadaştır. Aynı sınıfta okumuşlardır ve aynı yurtta kalmışlardır. Parasız yatılı yurtta. Yani durumları iyi olmadıkları için ücretsiz olarak bugünkü yurt benzeri bu yatılı okulda kalmışlardır. Ona da parasız yatılı denir. İşte gençler burada da babasını kaybetmiş, annesiyle hayatta kalmış, hayata tutunmaya çalışan bir kızın hikayesi anlatılır. Annesi hasta bakıcı olarak bir işe girer, kızına bakmaya çalışır ama geçim sıkıntısı yaşarlar. Kızın da en büyük hedefi ya da annesinin de en büyük hedefi kızın okuyup öğretmen olmasını ve kendisini kurtarmasıdır. Kız da bu yönde çalışır ve parasız yatılı sınava girer. Sınava giderler, bakarlar bahçede büyük bir kalabalık var, acaba geç mi kaldık derler ve orada kapıda duran bir görevliyle geçen diyalogları vardır. Bu da gençler böyle meşhur bir cümledir. Derler ki geç mi kaldık, sınava yetişemedik mi diye böyle ah vah ederler. Orada da adam sakinleştirir, der ki sakin olun. Zaten parasız yatılıya gelen herkes saatler öncesinde gelir, burada bekler, bu kalabalık bundan dolayıdır der. Bu da yine can alıcı bir cümle olarak karşımıza çıkar. Bu hikayede gençler parasız yatılı önemli sonuç itibariyle. İlk eserlerinde kötü yolda olan kadınları, çöküş yaşayan burjuva aileleri, memleket hasreti çeken göçmenleri ve yoksulları anlatmıştır. Daha sonra Almanya'ya yönelmiş, Almanya'da gözlem yapmış ve gurbetçilerin sorunları üzerinde durmuştur Firuzan. Dilini son derece sade bir şekilde oluşturmuştur. Geriye dönüş ve iç konuşma gibi tekniklerden faydalanıp güçlü bir gözlemle öykülerini yazmış. Parasız Yatılı Hikaye ve 47'ler romanı eserleriyle ödüller kazanmıştır. O zaman sen ne yapacaksın? Parasız Yatılı ve 47'ler romanını asla unutmayacaksın. Ödül aldıysa bu eserleri başarılıdır demektir. Aynı zamanda ÖSYM'nin dikkatini de çeker demektir. O yüzden dikkat edeceksin. 47'ler romanında 1968 öğrenci hareketlerini ve 12 Mart dönemini konu olarak işlemiştir. Berlin'in Nar Çiçeği adlı romanında ise gençler iki çocuk sahibi bir Alman ailenin yalnızlığını ve onların komşusu olan Türk ailenin dostluğu anlatılır. Yani Berlin'in Nar Çiçeği zaten isminden anlıyoruz. Almanya'da geçen gurbetçileri anlatan bir romandır. Bu da yine aklımızda bulunsun. Şimdi romanlarına baktık. 47'ler önemliydi. 1968 kuşağını anlatır. Berlin Nar Çiçeği de Almanya'daki gurbetçileri anlatır. Parasız Yatılı adlı hikayesi de önemliydi. Aynı zamanda onun ilk hikayesiydi. Ve gençler bunun yanında gezi, röportaj ve tiyatro eserleri de söz konusu. Şimdi gelelim İnci Aral'a. Haziranlardadır adlı öyküsü onun ilk eseridir gençler. Yani ilk hikayesidir. İlk öykü kitabı da Ağda Zamanı'dır ve bunlar ödül almıştır ve bu ödülle birlikte ismini duyurmuştur. Yani Ağda Zamanı önemli, unutmayacaksın. Aynı zamanda Haziranlarda ilk olması adına karşımıza önemli olarak çıkmakta. Eserlerinde kadın erkek ilişkilerini, kadını, evlilikleri ve sevgiyi işlemiştir.
Eserlerinde kadınları ön plana çıkarmış ve bu yönüyle de eleştirilmiştir. Yani daha çok kadınların kahraman olarak karşımıza çıktığını görüyoruz. Az önce de söylemiştim, bu bence son derece normal. Eserlerinde her türlü ilişkide problemlerin kaynağı olarak iletişimsizliği görmüştür. İletişimsizlik günümüzün de en büyük problemi gençler. İletişim olmazsa orada bir problem var demektir. İletişim varsa her türlü sorun çözülebilir. Ben de buna inanıyorum. Ölü Erkek Kuşlar ve Mor romanlarıyla da ödüller kazanmıştır. O zaman ne yapacağız? Bunu da önemseyeceğiz. Gençler Yeşil, Mor, Safran, Sarı onun meşhur eserleridir. Onu da Yeni Yalan Zamanlar adlı bir üçlemede toplamıştır. Yani Yeşil, Mor ve Safran aslında bir neyin romandır? Bir üçlemedir, unutmayacaksın. Ağda Zamanı, bunu vurgulamıştık, ödül almıştı gençler, önemliydi. Aynı zamanda Ölü Erkek Kuşlar romanı da ödül almıştı. Mor da ödül almıştı. Yeni Yalan Zamanlar'da bir üçleme olarak karşımıza çıkıyordu. Bunları unutmayacağız. Ve geliyoruz Buket Uzuner'e gençler. Yine önemli olduğunu düşündüğüm bir sanatçı, özellikle gençler Gelibolu adlı romanı önemli. Edebiyat hayatına hikayeler ile başlamıştır Buket Uzuner. Romanlarında düşsel ögeleri sıklıkla kullanmıştır. İki Yeşil Susamuru Anneleri, Babaları, Sevgileri ve Diğerleri. Romanlarında bir kadının düşsel ve fantastik dünyasına okuyucuyu dahil etmiştir. Burada gençler yanlış hatırlamıyorsam Nil Su adlı bir kahraman var. O Nil Su'nun burada ön plana çıktığını görüyoruz. İki Yeşil Susamuru, Anneleri, Babaları, Sevgileri ve Diğerleri eserini unutmayacaksınız. Bunun dışında Uzun Beyaz Bulut, Gelibolu romanı önemli gençler. Gelibolu romanı da edebiyatımızdaki önemli postmodern romanlardan bir tanesidir. Burada gençler Yeni Zelanda'dan gelen bir genç kadının dedesini araştırması konu edilir. Yani dedesi zamanında gelmiş, Çanakkale Savaşı'na katılmış, orada hayatını kaybettiği söylenen birisi. O da dedesini araştırır, ancak araştırdıkça görür ki aslında dedesi hayatını kaybetmemiş. Savaş sırasında bir kadın onu kurtarmış, o da Türk olmuş, kadınla evlenmiş ve çocukları da olmuş. Yani aslında dedesi Türk olmuş, o şekilde yaşamına devam etmiş. Bunu öğrenir bu kadın ama tabii burada çeşitli böyle ara ara hikayelerde ön plana çıkar gençler. Bu romanda böyle değişik önemli noktalardan bir tanesi şudur. O kız böyle dedesini araştırdıkça aslında dedesinin başka çocuklarının olduğunu da görür. Yani bir Türk kızla evlenmiştir zaten, Türk köylüsüyle. Onunla evlenir, çocukları da olur ve bu çocuklarına da Uzun Beyaz Bulut adını vermiştir. Uzun Beyaz Bulut. Bu da gençler Yeni Zelanda'nın aslında ismidir. Yani Yeni Zelanda yerel dilde uzun beyaz bulut anlamlarına gelir. İşte bu adam da çocuklarına Uzun Beyaz Bulut adını vermiştir. Bu da yine romandaki ilginç noktalardan bir tanesi. Bir başka önemli eseri Kumral Ada Mavi Tuna romandır gençler. Burada da geriye dönüş tekniğini kullanmış. Eser gerçeklik ve yanılsamalar arasında ilerlemiştir. Önemli, aman dikkat. Şimdi gençler İki Yeşil Susamuru, Anneleri, Babaları, Sevgilileri ve Diğerleri romanı önemli. Kumral Ada Mavi Tuna önemli. Gelibolu romanının önemli olduğunu söylemiştim. Yine bunun dışında öyküleri de söz konusu ama bu saydığım romanları, eserleri unutmayacaksın. Şimdi gelelim Nazlı Eray'a gençler.
Öğrenciyken yazmış olduğu bir hikaye var. Monsieur Hristo adında. Bu hikayesi gençler onun ilk eseridir. Bu eserle edebiyat dünyasına adımını atmıştır. Şurada hemen Ah Bayım Ah adlı eseri yuvarlak içerisine aldım. Neden? Çünkü gençler ilk öykü kitabı budur. Bunu unutmayacaksın. Ah Bayım Ah. Büyülü gerçeklik ve fantastik türün edebiyatımızdaki öncülerinden olmuştur gençler. Büyülü gerçeklik şöyle yuvarlak içerisine alalım gençler. Büyülü gerçekliği hatırladınız mı? İlk videoda bahsetmiştim. Gabriel Garcia Marquez'in gençler 100 Yıllık Yalnızlık adlı bir romanı var. O romanda çeşitli masallardan, efsanelerden yararlandığını görüyoruz. Yani böyle karma karışık bir kurgusu vardır. Buna da büyülü gerçeklik denir. Yani Latin Amerika'da ortaya çıkmış bir tekniktir büyülü gerçeklik. Biz Nazlı Eray'ın romanlarında da yine bu büyülü gerçekliği ve fantastik unsurları görmekteyiz. Hikayelerinde masalsı ögelerden faydalanmıştır. Zaten büyülü gerçeklik de birazcık bunu gerektirmektedir. Romanlarında olay ve kurguyu da tersten anlatmıştır gençler. Postmodernist ve modernist romanlarda unutmayacaksın. Zaman artık sırasıyla ilerlemez. Yani kronolojik bir zaman yoktur. Her şey zaman anlamında birbirine girmiştir. Bunu unutmayacaksınız. Ah Bayım Ah. Bunu vurgulamıştık gençler. Bu ilk öykü kitabıydı. Aynı zamanda romanları arasında Arzu Sapağında İnecek Var adlı eserini şöyle yuvarlak içerisine alıyoruz. Yıldızı bırakıyoruz. Bu da ilginç bir eserdir gençler. Arzu Sapağında İnecek Var. Bu romanda böyle tarihte yaşamış ünlü, ünsüz birçok şey anlatmıştır. Mesela Turgut Özal'ın eşi Semra Özal'ı dahil etmiştir romana. Ne bileyim Fransız İhtilali'ne gitmiş, 1700'lü yılların sonuna gitmiş. Oradaki kralı, kraliçeyi, Marie Antoinette'yi falan vesaire yine romana dahil etmiştir. Onun dışında böyle dünyada önemli figürleri de yine bu romanda kahraman olarak karşımıza çıkarmıştır. Neden Arzu Sapağında İnecek Var demiştir isme? Çünkü hikaye bittikçe, sırası geldikçe, yani o sapağa geldikçe o kahraman hikayeden ayrılır. Yeni bir kahraman hikayeye dahil olur. O yüzden kitabın ismine Arzu Sapağında İnecek Var demiştir gençler. Önemli. Şöyle yıldızı bıraktık ve Nazlı Eray'ı da bitirmiş olduk. Geliyoruz Latife Tekin'e. Gençler ilk eseri Sevgili Arsız Ölüm'dür. Bak bu önemli. Sevgili Arsız Ölüm bilinen, tanınmış bir eserdir. Dolayısıyla bunu unutmayacaksın. Yine aynı şekilde büyülü gerçekliğin edebiyatımızdaki öncülerinden bir tanesi Latife Tekin'dir. Eserlerinde gerçekleri fantastik ögelerle birleştirmiş ve metinler arasılık tekniğinden faydalanmıştır. Aynen Nazlı Eray gibi ve Sevgili Arsız Ölüm romanında köyden kente göçü ve gecekondu çevresinde yaşayan insanları anlatmıştır. Burada yine onun eserlerini görüyoruz ama Sevgili Arsız Ölüm'ün önemli olduğunu söylüyorum. Yıldızı bıraktık diyoruz ve şimdi geldik Leyla Erbil'e gençler. Önemli bir yazarımız Leyla Erbil. Yanına şöyle Nobel ifadesini eklemek istiyorum. Çünkü gençler edebiyatımızda Nobel'e, yani Nobel Edebiyat Ödülü'ne aday gösterilmiş ilk kadın sanatçımız Leyla Erbil'dir. Unutmayacaksın. Leyla Erbil denildiği zaman hemen aklına Nobel gelecek. Tabii ki Nobel'i almamıştır ama Aday gösterilmiştir. Bu da onun nasıl uluslararası çapta bir üne sahip olduğunu ya da nasıl önemli bir isim olduğunu bize göstermektedir. Daha önce de vurgulamıştım. Başka bir yazarımız da Nobel Edebiyat Ödülü'ne aday gösterilmişti. Kimdi o? Yaşar Kemal'di. Sakın Orhan Pamuk deme. Orhan Pamuk almıştır gençler. Yani Nobel Edebiyat Ödülünü alan sanatçımız Orhan Pamuk'tur. Buna aday gösterilen sanatçılarımızdan bir tanesi Yaşar Kemal. Kadın sanatçı olarak da Leyla Erbil ön plana çıkmaktadır. İlk hikayesi Uğraşsız'dır gençler. Bu önemli bir eserdir. Eserlerinde kadın problemlerini, mutsuzluk ve yalnızlığı varoluşçuluk üzerinden anlatmıştır. Yani sorunları bu var olma mücadelesiyle birlikte kaynaştırıp bizlere aktarmıştır. Bu da önemlidir. Yine kadın bir yazarımız, dolayısıyla eserlerin kahramanları genelde üst sınıfta yer alan kadınlardır. Gençler, kadınları yine romanlarında ön plana çıkarmış, edebi geleneklerin dışına kalarak özgün bir tarz oluşturmaya çalışmıştır. Bu özgün tarzdan kastımız ne? Mesela büyük harf kullanmamış gençler. Büyük harf kullanmaz diyelim. Bu Leyla Erbil'in mesela edebi özelliklerinden bir tanesidir. Bunun dışında ne bileyim noktalı ünlem kullanır, 3 ünlem kullanır vesaire ya da 3 virgül kullanır. Gençler böyle değişiklikler yapmıştır noklama işaretinde ki zaten bu da postmodernizmin bir özelliğidir. Biliyorsunuz postmodernizmde bazı geleneklerin, bazı kuralların dışına çıkıldığını görmekteyiz. Leyla Erbil'de de büyük harf kullanmama, işte virgülle ünlemi kullanmak ya da 3 ünlem kullanmak ya da 3 virgül kullanmak şeklinde özellikler karşımıza çıkıyor. Gelelim onun Tuhaf Bir Kadın romanına gençler. Tuhaf Bir Kadın romanında Nermin adlı bir kadın üzerinden sorgulamaya girişmiştir. Eser Marksist felsefe benimseyen Nermin'in toplumsal değerlerle çatışmasını anlatır ve gençler bu romanda böyle bir feminizm olarak karşımıza çıkar. Yani bu romanında feminizme kaymıştır Leyla Erbil. Feminizmin özelliklerini bu romanda görmekteyiz. Bunu da vurgulamak istedim. Şöyle bakıyoruz, Tuhaf Bir Kadının önemli olduğunu söylemiştim. Cüce yine bilinen bir eseridir gençler. Bakıyorum bakıyorum, bunlar benim ilk aklıma gelen eserler, işaretledik. Ve şimdi geliyoruz İhsan Oktay Anar'a. Önemli bir sanatçı, başarılı bir sanatçı, keyifli bir sanatçı yazarımızdır diyorum. Postmodern edebiyatımızın önemli bir ismidir. Felsefeyi romana sokan bir yazarımızdır gençler ki kendisi yanlış hatırlamıyorsam Ege Üniversitesi'nde akademisyendir. Yani profesördür felsefe alanında, orada da derslere girmiştir. Benim de arkadaşlarımın hocası olmuştur gençler. Dolayısıyla felsefedeki bu birikimini ne yapmıştır? Romana yansıtmış, romanda bolca kullanmıştır. İlk romanı Puslu Kıtalar Atlası büyük bir ilgi toplamıştır. Yani gerçekten çok keyifli, böyle inanılmaz kurguların olduğu bir romandır. Aynı zamanda romanlarında genellikle Osmanlı'ya gider gençler. Eski dönemlere gider ve eski dili çok güzel bir şekilde kullanır. Ve orada çok güzel bir kurgu oluşturur. Yani o kurgu da inanılmaz hoştur. Mesela bu romanda bir istihbarat teşkilatı kurar Osmanlı'da. Çeşitli böyle şeylerin peşine düşen, dünyada çeşitli şeyleri araştıran vesaire. İnanılmaz bir kurgusal lezzeti de söz konusudur romanların. Kültürel ve dini kaynaklarla beslenen eserleri alegorik bir özellikle yazılmıştır. Yani çeşitli benzetmeler ya da simgeler üzerinden romanları ilerler.
Üst kurmacanın güzel örneklerini içeren eserlerinde tarih, felsefe ve polisiye iç içedir. Gerçekten de böyledir. Yani az önce söylemiştim, genellikle Osmanlı tarihine gider. Orada felsefe vardır, polisiye vardır, böyle gizem vardır, sürükleyicilik vardır, fantastik ögeler vardır. Yani her şeyi iç içe katmıştır İhsan Oktay Anar. Oldukça da keyiflidir. Tekrar söylüyorum, eserlerini okumalısınız. Hem polisiye olaylar içermesi hem de fantastik ögelerle bezenmesi nedeniyle oldukça akıcı eserleri söz konusudur. Eserleri böyle akar gider, insanı sıkmaz gençler. O dünyanın içerisinde kendinizi bulursunuz, kaptırırsınız ve o dünya sizi alır, sürükler, götürür diyebiliriz. 2009 yılında Erdal Öz Edebiyat Ödülünü kazanmıştır. Bir de çok ilginç gençler, İhsan Oktay Anar öyle çok medyaya çıkan bir isim de değildir. Yani hakkında araştırma yaparsanız neredeyse bir röportajını göremezsiniz. Sosyal medyada ya da sanal ortamda ya da haberlerde, televizyonda yoktur kendisi. İlginç bir özellik. Amat adlı bir eseri vardır gençler. Bu romanda da yeryüzündeki tüm kötülükleri içinde taşıyan gemi metaforu üzerinden iyi ve kötünün çekişmesini anlatmıştır. Puslu Kıtalar Atlası yayımlandığı andan itibaren büyük ilgi görmüş ve olumlu değerlendirmeler yapılmıştır. Gerçek mi düş mü olduğu bilinmeyen küçük hikayelerin birleşmesiyle büyük bir hikaye oluşur ve içinde tarih, felsefe, din, bilim, tıp, askeri olmak üzere birçok alan vardır. Yani birçok alanı çok güzel bir şekilde de birleştirmiştir. Yani muhteşem, ben daha ne diyeyim, güzel bir roman, güzel bir eser arıyorsanız Puslu Kıtalar Atlası'nı okumakla başlayabilirsiniz. Romanlarına bakıyoruz. Puslu Kıtalar Atlası önemli, Amat önemli, Suskunlar gençler yine önemli ve Efrasiyap'ın hikayeleri de oldukça lezzetli gençler, tavsiye edilir diyorum. Ve şimdi geldik Sevgi Soysal'a gençler. İlk eserlerini bireyin ruhsal durumlarını işlemiş, yine sürrealizm ve varoluşçuluk akımından etkilenmiştir. Kadın sorunlarını ön plana çıkarmış. Bunun yanında sosyal ve siyasal olayları da eserlerinde işlemiştir. Bazı eserlerinde de otobiyografik ögeler söz konusudur. Yani kendi hayatından da izler söz konusudur gençler. Burada da onun eserlerini görüyoruz ve son sanatçımız olan Alev Alatlı'ya geldik gençler. Önemli bir isimdir. Aynı zamanda Alev Alatlı araştırma eserleriyle de ön plana çıkan bir isimdir. Türkiye'nin yakın tarihine ve aydınların çelişkilerine eserlerine değinmiştir. Onun meşhur eserlerinden bir tanesi Orada Kimse Var mıdır gençler? Bu dörtlemesinde aydın ve der çatışmasını işlemiştir. Orada Kimse Var mı dörtlemesi şu eserlerden oluşur. 1. Viva la Muerte, yani yaşasın ölüm. 2. Nuke Türkiye. 3. Valla kurda yedirdim beni. 4. OK Musti Türkiye tamamdır şeklinde bir eser gençler. Bunlar bir dörtleme olarak karşımıza çıkar, önemlidir. Yani romanları var gençler ama tekrar söylüyorum, o daha çok böyle araştırma eserleriyle ön plana çıkmıştır. Dolayısıyla Alev Alatlı'nın yanına şöyle bir yıldız bırakalım gençler. Sorar mı ÖSYM bilmiyorum diyorum. Ve gençler son, az önce son dedim mi bilmiyorum ama son sanatçımız Tomris Uyar'dı, özür diliyorum.
Tomris Uyar gençler yine edebiyatımızdaki önemli isimlerden bir tanesidir. Tomris Uyar'ı nereden hatırlıyoruz? İkinci Yeni'den hatırlıyoruz değil mi gençler? Çünkü Turgut Uyar'ın eşidir. Ama aynı zamanda ondan önce Ülkü Tamer'le evlenmiş, bir çocuğu olmuş. Çocuğu hayatını kaybetmiş erken yaşta. Dolayısıyla eşinden boşanmış. Daha sonra Turgut Uyar'la evlenmiştir ama rivayet odur ki ikinci yenicilerin birçoğu Tomris Uyar'a aşıktır. Mesela Cemal Süreya, mesela Edip Cansever. Öyle rivayetler söz konusudur gençler. O yüzden Tomris Uyar'ı zaten öyle ya da böyle bir şekilde duyduk diye düşünüyorum. Edebiyat hayatına çeviriyle başlamış, sonrasında romana yönelmiş bir isimdir. Şair Turgut Uyar ile evlidir diyoruz. Ekonomik ve sınıfsal sorunlar yaşayan kişileri eserlerinde işlemiş. Ağırlık olarak eserlerinde de kadınları anlatmıştır. Yine şaşırmadık gençler. Eserlerinde masallara, metinler arasılığa ve soyutlamalara yer vermiş. Burada onun eserlerini görüyoruz gençler. Son olarak Haldun Taner'den bahsetmiyoruz. Neden? Çünkü onu bundan sonraki videoda, yani Cumhuriyet döneminde tiyatro konusunda ele alacağız. Tiyatroda Haldun Taner'i işleyeceğiz. Önemli bir sanatçı. Zaten 2023'te de biliyorsunuz ÖSYM sormuştu. Belirgin bir anahtar kelime olarak da Şişhaneye Yağmur Yağıyordu adlı eserini sormuştu. Önemli bir isim ama bundan sonraki videoda aktaracağım. Burada da gençler Tomris Uyar'ın hikayelerini görüyoruz. Yani çok bilmeye gerek var mı? Yani çok eseri var. Böyle hangisi meşhur, hangisi ön plana çıkar karar veremedim. Ama siz genel anlamda Tomris Uyar'ı bu sanatçılar bu anlayışın içerisinde bilseniz yeterlidir diyorum. Ve bu dersimizin sonuna geldik gençler. Bu video ile birlikte artık modernist, postmodernist eserleri, sanatçıları, romanları, hikayeleri bitirmiş olduk gençler. Birbirinden önemli sanatçılardan bahsettik. Tüm anlatımı nereden yaptım? Şu elimde tuttuğum AYT Edebiyat video ders kitabından yaptım. Hem bu kitap hem de şu anda içinde olduğunuz, bulunduğunuz 62 günde AYT Edebiyat video ders kampıyla 2024'te 24 neti garantileyeceğiz gençler. Hedefimiz 24 net yapmak. Bunun için bu kitap, bu kamp ve bol soruyla yolumuza devam edeceğiz. Gençler bu videoya bir beğeni bırakmanızı sizlerden rica ediyorum. Her beğeni bu emeklerim, bu çabalarımın karşılığında beni desteklemeniz demektir. Bunu önemsiyorum. Lütfen beğenin ve yorumlarda kendinizi gösterin. Çünkü yoklama almıştık ve artık yavaş yavaş veda hakkımı kullanmak istiyorum. Çünkü oldukça yorulduk ama güzel, eğlenceli bir ders oldu. Gençler 57. günde bitirmiş olduk. 58. günde tekrar görüşeceğiz. Şimdilik kendine iyi bak.